Tamam.
Evet. Ali Baba'dayız. Ali Pir'deyiz. Yaşam bu topraklarda geçmiş ama dokunduğu her insana sağlıkla, samimiyetle, vicdanla dokunmuş. Rivayet o ki Elif Ana'nın ilk tanıdığı keramet ehli bir can.
Biz Aleviler olarak bu topraklarda yaşamımızı sürdürürken, bu topraklarda yaşamını sürdürmüş ve hakka yürümüş canlarımızın en azından unutulmaması, onların yüzü hürmetine hala bu inancı, bu itikadı yaşayan bu toplumda tanışmak, yan yana gelmek, birbirimizi tanımak ve anlamak, gelecekle ilgili de söz kurabilme kemaletini onlardan öğreneceğiz. İşte onun için yine Narlı'nın hemen bitişinde Pazarcık'a bağlı
Evet.
Ali Kutu'nun
Ali Kutu Baba.
işte dergahındayız, makamındayız. Ona niyaz olmaya geldik. Yarın Kantarma'da bir muhabbet cemimiz olacak. Hakla hak olan ve bu toplumlar ışık olan bu canlara devri daim olsun diyoruz. Onların sözü, kelamı bizim ışığımız, aydınlığımızdır. Çünkü bizim kıblemiz insandır. İnsanın olduğu her yerde inanç vardır. İnancın olduğu her yerde dostluk, kardeşlik vardır. Bu ülkede barışın ve kardeşliğin olması için, herkesin kendi diliyle, inancıyla yaşaması için.